Singapur'da bulunan Changi Havalimanı sıra dışı dizaynıyla yolcuların aklını başından alıyor. Buradaki yolcular binmeleri gereken uçağa dünyanın en uzun kaydırağını kullanarak ulaşmakta. Singapur'da bulunan Changi Havalimanı'nı alışılmışın dışında çıkan düzeniyle ağızları açık bırakıyor. Eğer bu havalimanında uçağa yetişmesi gereken bir yolcuysanız, biletinizi okuttuktan sonra dünyanın en uzun kaydırağına binerek uçağa tez zamanda ulaşabilirsiniz. Hemen bilet okutma noktasından sonra karşınıza çıkan kaydırak aynı anda elli yolcu tarafından kullanılabiliyor. Terminalden uçağa giriş kapısına kadar uzanan kaydırağı birçok yolcu sevinçle karşılıyor. Singapur'un doğusundaki Changi bölgesinde bulunan bu sıra dışı havalimanı, Güneydoğu Asya'nın en büyük havalimanı olarak kabul edilmekte. Buradaki yolcular yeşil alanların ve egzotik dekorun keyfini doyasıya çıkarmakta. bin sekiz yüz futbol sahası genişliğinde olan ve otuz iki bin kişinin çalıştığı Changi Havalimanı, Ceneva'da verilen dünyanın en iyi havalimanları ödülünü on dört yıl içinde dört kez aldı. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.